Merhaba arkadaşlar, bugün sarmaşık büyüsüyle kraliyet devini kullanacağız ve ben bu desteği daha önce kullandım. Dehşet bir şey, fena çalışıyor. Bir de sarmaşığı hangi desteğe koyarsan koy o pozisyonda çalışıyor. Bir de evrimli yavru ejderha aşırı güçlüymüş. Karşıma gelince tutamadım. Hiç tutulmuyor. O yüzden de hani ilk gelmeden önce güçsüz zannettik, geldi. Kullanınca fena değil dedik. Rakipte olunca dedik anasının şeyiymiş. Yani böyle de olmaz ki yani hafta sonu CRL var. Geçen hafta geçen sezonda CRL'de şey vardı. İmparatoriçe metası, fırın metası. Ulan bir kere düzgün şey olmaz mı ya CRL metası? Gerçekten çok sıkıntı ya. Bir de o kadar oynayan sayısı da arttı ama CRL keyif vermeyecek ki yine. İmparatoriçeyi biliyordunuz. Şimdi o nerflendi Allah'tan ama bir önceki sezon onlar vardı. Şimdi de sarmaşıkla evrimli yavru ejderha. Ulan araba gibi geliyor kartlar üstümüze. Dev Goblin, Pekka üstümüze hızlı koşuyorken ne yapabileceksin? <laughs> Neyse. Kullandım dün yayında falan da. Karşıma gelince sıkıntı oluyor. Harbiden ha, oynamadan bilemiyorsun. Ne yapmak lazım biliyor musunuz aslında? İlk önce o kartla oynayacaksın, sonra ona karşı savunacaksın. O kartla oynayınca güçlüymüş dedim ama <laughs> rakipte olunca dedim yok artık yani böyle de olmaz ki. Şimdi sıkıntılı metalarda CRL oynaması da sıkıntı. Neden bak şimdi biz bunlara alışana kadar zaten CRL gelmiş oluyor. O yüzden yani e-spora daha fazla oyuncuların da önem verebilmesi için ilk önce Supercell'in dengeli kartlar getirmesi lazım. Özellik. Aha. Şimdi aklımda bir plan var. <laughs> İlk önce balıkçıyı atıp ana kule açacağım. Balonu çekeceğim. Oy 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 oy. Çek lan. <laughs> Şuraya bak, balıkçıyla balon çekiyoruz ana kuleye. İşte taç yemiyiz herhalde. Dondurma çıkarıyormuş falan yine. Hiç sıkıntı yok ya. Sonuçta dedim Pekka'yı çekiyorum ben ana kuleye. Pekka daha sıkıntı balondan. O yüzden 3 taç yememek normal yani. Ama yine iyi vurdu. <laughs> Sürekli çekebileceğimiz bir kart değil zaten. Binici gibi de değil. Balon vurdu mu tam vuruyor. Şimdi elektro büyücünün vurmaması için varil. Aha, adamın desteği de fenaymış. Şimdi normalde Mega Şövalye'ye karşı savunma yapmakta zorlananlar çok oluyor. Ki kolay da değil evrimli Mega Şövalye'ye karşı Kraliyet Devi oynamak. O elinden çıkarmadan Kraliyet Devi'ni atmam üstüme gelsin. Şimdi keşi attık ya, kesin Mega Şövalye gelir. Nasıl savunabiliriz? Neyse, evrimli büyücü falan da var. Bu desteğe evrimli cellat da gidebilirdi de deniyorum işte. Sarmaşıklı Kraliyet Devi çok iyi. Şöyle bir büyücü. Tanklamak için varili attım ama çok oyalayamayacağız onu. <laughs> Yine geldi balon. Şöyle bir sarmaşık yan yana olmasını bekleyemedim ama ulan be, büyücü alan vursa çok iyiydi. Biraz daha bekleyemezdim çünkü Mega Şövalye atlayacaktı. Güzel vurmadı bari. Şimdi Kraliyet'te bir elinde evrimli Mega Şövalyesi yok. O yüzden özellik biraz vakit kazanalım. Yine Mega Şövalye gelecek ama. Balıkçı iksirim şimdi oldu, koydum. Tamam, çeker onu. Adam şimdi iskelet ordusu atabilir. O yüzden varil. <laughs> Oy, onu da tutturduk. Adamın her şeyini tutturduk. İleride iki tane çocuğu olacak. Biri erkek, biri kız.
Şöyle bir büyücü. O adam yine sağlam <laughs> geldi. Fazla iksir harcadık. Öfkeyi de attı. Sarmaşık. Oy, şimdi istediğim oldu. Büyücü alan vurdu. Ama yine atak yapamam. Çünkü evrimli megası var. Evrimli mega varsa oranın canı 200 bile olsa 100 bile olsa atmam yani kraliyet devini. Keşiş arkadan. Zıp zıp zıplatıyor çünkü. Şöyle bir balık işi çekelim onu. Elektro büyücü arkada gitsin. Tamam ya. Bir de büyücü. Balonu atamadı adam. Gerçi sağdan da iyi vuruyor. Gerçi yine aynı taktiği yapalım. Bir sarmaşık. Çek hemen onu. Oy. İstesem diğer tarafa bile çekebilirim. Özellik. Yani gerek de kalmadı. Güzel maç döndü ya. Hoşuma gitti. <laughs> Balonu ana kuleye çekmeyi öğrendik yani sarmaşıkla. Geçen sezonda öyle bir istatistik vardı ki fırın ilk geldiğinde 200 oyuncunun, yani bu küreseldeki en yüksek 200 oyuncunun istatistiği 199 tanesi fırın kullanıyordu. Şimdi sarmaşıkla bu sayı 200'e 200 olur yani. Kullanmayan kalmaz. Bir de şöyle bir sıkıntı var evrimli yavru ejderha içinde. Mesela bir zamanlar güçlü madencinin hızını böyle araba gibi yapmışlardı. Şimdi güçlü madenci hem tehlikeli hem hızlanınca olmamışlar. Direkt zaten o özelliğini kaldırmışlardı. Pekka falan da çok güçlü olduğu için hızlı koşunca sıkıntı. Şimdi özellik, en sevdiğim şey atıcıyı görünce böyle basıyorum. Çünkü öyle bir ittiriyor ki kulesi de hasar görüyor. Adam slasher enayi gibi attı bu arada. Beleşten onu da kestik. Bir canı var. Tam ölseydi efsane olurdu da beklemiyordum yani. Özellik basacağım garantiydi. Aha. Tersten bir girelim. Direkt kule takasına girebilirim. At korumalarını. Oo. Sarmaşık minyonları da kesiyor. <laughs> Yere düşmüşken iskeletler de temizledi. Şimdi aslında var ya, savunabilir miyim? Mezarlık atmadan alamaz ki orayı. Tam zamanda bir ruhu diğer yarasaları da çıkarmasını bekledim. Evet, süper. Ama şimdi gider ya. Mezarlık da attı ya. Ah be, gece cadısını kesemedim. Yani ana kuleye de hasar yedik devi çekerek ama en azından mezarlık attırdık. Hem de kulelerin alınması benim işime gelir. Zaten kraliyette oynuyoruz. Adam mezarlık oynuyor. Şimdi ana kulem en azından adam mezarlık attığında çalışacak. Üç tacı da gelebilir ama yine üç tacın canı yüksek ya. Arkadan bir keşiş bırakalım. Adam atak yapamaz. Şu an savunmada kalması lazım. Yine arkadan atıcı attı. Keşişin özelliğiyle kuleyi yansıtabiliriz ya. İlk önce iksirimizin dolmasını bekleyelim. Şimdi iksirimiz de doluyor. Balıkçıyı geriden atıyorum biraz. Atıcıyı çekmesin hemen çünkü özellikle kulesine vuracağız. Şimdi bir büyücü. Yine atıcıyla beleşten kulesine vurduk. Lan slasher bekliyordum bu arada. Devle tanklıyor. Yine gelebilir slasher. Evrimli kartı bunu çok boş kullandı ya. Yine kartlarım yaşıyor. Atak sırası bizde.
Kartları biriktirdi ama biraz. Neyse atıcısının canı da az. Arkadan büyücü. Hem atıcıyı yer hem gece cadısının arkadakini yer. Ama sağdan silahşör de geliyor. İyi durumlar eşit ama atak sırası bizde. Hem büyücü yaşıyor hem garanti kraliyet deviyle vurabiliriz. Büyücü biraz daha yaklaşsın diye bekledim. Şöyle bir sarmaşık gece cadısı gelecek. Evet. İkinci kraliyet devini her türlü alıyoruz. Adamın yapacak hiçbir şey yok. Döndürdük, iyi oyundu. Evrimli kartopu da elinde yok. İşte kulelerin alınması benim işime gelir demiştim. Çünkü ortadan da baskı yapınca adam hiçbir şey yapamıyor. Güzel maç döndü. Ana kule açarsa da çok dert değil. Zaten kraliyet devi destesi oynuyoruz. Elektro ruhun kraliyet deviyle X ile iyi gitmesinin sebebi bu zaten. Çünkü diğer desteleri alınca ana kule açınca sıkıntı. Burada bir sıkıntı yok. Pekka destesi geldi. Adam niye aşçı birliğiyle oynamıyor acaba? Çünkü Pekka'yı full şeylerde gördük. Balıkçısı varsa diye sarmaşı hazırda bekletiyorum. Büyücü benim için çok kıymetli. Onu çekerse maç gider. Vay atmadı da. Şimdi büyücüyü korumak için keşiş. En azından ittirir onu. Pekka'yı keseriz. Zar zor kestik Pekka'yı. 10 iksir verdik bir zahmet kesek. Şimdi büyücüyü korumaya devam varil. Sarmaşık. <laughs> Yine tam zamanda attık. Büyücüyle sarmaşık iyi gidiyor ya. Aynı anda dondurunca böyle alan vurması bizi artıya geçiriyor. Adamın desteği tam çözemedim. Koç biniciyle oynuyor. Dev Goblin'le oynasa aşçı birliği net olurdu da. Destesini tam çözemedim. Balıkçı da olabilir, olmayabilir. Evet. <laughs> Evrim yavru ejderhayı da gördük. Pekka'yı fena hızlandırıyor. Aslında var ya bunun özelliği biraz daha nerf yese dengeli olurdu. Şu an aşırı hızlandırdığı için veya yavaşlattığı için çok fazla. Bir de bir döngü ya. Zaten bir döngü olan evrimler 4 iksirse güçlü oluyor. Sonuçta muhafız kraliyet devi gibi 6-7 iksir değil ki. Özellik bastım. Şöyle bir çekelim Pekka'yı. Arkasını çok fazla süsleyemeyecek. İlk önce ruha vursun. Sarmışık hepsini tutar mı? Oy tamam, tam istediğim gibi oldu. O Pekka gider oradan. Koç binici sen de vurma. Güzel attı adam da sarmışı. Yoksa hiç vuramayacaktı bile. Bayağı kâra geçti. Atak sırası bizde. Biz de vurak biraz. Özellik. Minyonlarını götürdü. Pekka gelebilir. Kraliyet deviyle iyi yakaladık ya. Yavaşlatmıyor ki şu an gittiği zaman. Sarmaşık Pekka'yı da tutturabilseydik iyiydik be. Neyse şimdi. Abi işte bu ya. Vururken hızlanıyor da ne yapayım? İlla bir şey atmam lazım. Abi deli dehşet geliyorlar kuleye.
Ulan evrimli yavru ejderha. Pekka o kadar hızlı geliyor ki hızlı bir hamle yapmak da zor. Hem de arkada yavru ejderha var ya, o da illaki vuruyor. Çok hasar yedik. Yine üstümüze geliyor. DS'de de tomruk yok. <laughs> Eyvah eyvah. Balıkçı atsam yaramazı çekecekti. Yok, gitti maç ya. Gerçi bir canı var. Ulan ya kaderime mahkum oldu mu? Belki ruh atabilirdim. Ne emoji atıyorsun? İt. Bu da dördüncü rakibimiz. Konuya hızlı girelim. Ağır deste oynuyordur garanti zaten. Aslında var ya, Supercell'in de istediği derinlik, böyle yeni gelen kartlarda görüyorsun. İşte karadan giden kartlar havaya vurabiliyor. Neden? Sarmaşık sayesinde. Ya da yavru ejderin evrimiyle rakibin savunmasını yavaşlatıyorsun veya ordunu hızlandırıyorsun ama yani çok aşırı güçlü olmuş. Sarmaşık biraz daha dengeli olursa mantıklı olabilir de. Yavru ejderin evrimi biraz sıkıntılı. Çünkü belki ordunu yavaş göndermek istiyorsun yani. Arkadan çıkıp. Şimdi çekelim şunu. Dev Goblin niye önden attı lan bu kadar? Oo. <laughs> Bir de balıkçı atıyor. Özellik. Vakit kazanmak için bastım. Hemen ölmesin keşiş. Bir de varil. Mızraklar gidiyor. İyi, Pekka'yı savunduk. Şimdi iskeletleri ona harcamayacağım. Balıkçı kuleye vurmasın diye iskeletler. Bence 10 numara savunduk. Hem de DS'sini tamamen öğrenmiş olduk. En azından balıkçısı varken sarmaşı iyi kullanmak lazım. Benim köprüden alıverir yani o büyücüyü götürürse. En çok korktuğum olay. Şimdi keşiş. Bir de bu sarmaşın kraliyet deviyle iyi gitmesinin sebebi anlık böyle bir şey atman gerekiyor. Mesela adam balıkçıyla diğer tarafa çekmesine izin vermeyiz. Tabii kuleyi garanti alacaksak uzatmalarda yapabiliriz öyle bir şeyi. Yoksa dönüşü oluyor. Şimdi şu goblin makinesini hemen öldürelim. Adam kartları biriktiremesin. Arkadan geliyor. Sağdan bir kraliyet devi. Çok agresif oynadı. Hem makineyi götürüyoruz hem de balıkçı şu an atamaz ki. Hem minyonları keselim. Bunun bir dönüşü olacak. Balıkçım var ya, çok iyi işe yaradı evet. Pekka geri dönmüyor. Şimdi ana kuleye çeksem nasıl olur? İskeletlere vur ilk önce. Oo, benim balıkçının ölmemesi lazım bu arada. Pekka öl. Allah kahretmesin, hayat bitti. Balıkçım keşke ölmeseydi lan. Şu an dev goblin çekecekti. Keşiş daha fazla kuleye vurmasın diye elektro ruh. Çünkü mızraklar da kuleye vuruyor. 800 can fena değil yine ya. Biraz dolandırıldık gibi ama en azından büyük büyüsü yok. Elektro büyücüyü çeksek hemen. Atağını bozsak. İyi, önden çıkıyor. O da olur. Sağ taraf umurumda değil. Sadece varil. İskeletler sarmaşık. Sarmaşığı çok iyi kullandık. Büyücüyü hemen çekemesin.
Adamsın büyücü. Bunu savunuruz ya. Sağdan kraliyet devi. Sarmaşığım var. Pekka atsa bile savunurum. Balıkçı da atamaz. Tamam, minyonları götürüyoruz. Şimdi balıkçıya cevabımız yok. O yüzden ruh ortadan. Oy tamam. Tam zamanda aldık maçı. Güzel maçlar dönüyor yine ya. Sarmaşıkla oynaması aşırı keyifli. Kraliyet deviyle de bence bayağı iyi gidiyor. Bu desteği tavsiye ederim. Bu desteği daha fazla geliştirebilir miyiz bilmiyorum ama hepsi birbirleriyle uyumlu. Mesela varil almayıp tomruk da alabiliriz ama yine varil bence iyi çalıştı maçta. Siz desteği nasıl buldunuz yorumlarda belirtebilirsiniz. Artık sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.